Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber çekim yapacağız. İki önceki videomda her saat bedava tron kazanıyoruz adlı videomda tronları biriktirmeye başlamıştık. Bugün onları Binance cüzdanımıza çekeceğiz. Hep beraber nasıl yapılacağı hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Dilerseniz başlayalım. FreeTron sitesinde tronları topladığımız yerde minimum çekim limiti 10 trondu. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi benim 10.5'u biraz geçmiş durumda. Bunu çekmek için öncelikle tabii ki bir Tron cüzdanına ihtiyacımız var. Ben de Binance'teki Tron cüzdanını buradaki sisteme tanıtacağım. Öncelikle nereye çekmek isterseniz fark etmiyor. Settings kısmına, üstteki Settings kısmına çekeceğiniz yerin Tron yatırma cüzdan adresini girmeniz lazım. Şimdi dilerseniz bunu göstereyim. Binance'ı açtığımızda sağ üst köşede cüzdan kısmında gördüğünüz gibi spot cüzdanı, yatırma ve çekme denilen spot cüzdanı tıklıyorum. Binance'e üye olduğunuzda zaten binlerce cüzdana sahip olmuş oluyorsunuz çeşit çeşit paralara göre. Evet, cüzdanlar açıldığında bakın bir sürü cüzdan var. Bakiyeleri yıldız olarak kapatıyor tabii şu an. Hemen solda coin ara kısmına Tron'un kodu olan TRX yazıyoruz. Evet, bakın burada çıktı Tron cüzdanı. Burada yatırma denilen kısım, yani başka bir siteden buraya Tron yatıracağımız için buradaki yatırma cüzdanı bizim için önemli olan. Tıklıyorum. Evet, bize bir cüzdan adresi oluşturuyor. İster kare kodu kullanabilirsiniz. Ben şu alttaki cüzdan numarasını alıyorum. Cüzdan adresi numarası. Bunu kopyalıyorum. Siz de aynı işlemi yapacaksınız zaten. Bunu settings kısmında, ayarlar kısmında buraya yapıştırıyorsunuz. Ben az önce yapıştırdım. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırıyorsunuz. İlk defa yapıştırdığınızda şifre sormaz ama değiştirebilirsiniz de. Yani Binance'e çekersiniz veya bir başka bir yere çekersiniz. Karar değiştirdiğinizde şifreyle tekrar değiştirebilirsiniz. Bu adresi girdiğinizde mail adresinize bir onay maili geliyor. Onu onaylamayı unutmayın. Hesabınız çalındıysa birisi başka bir cüzdana çekmeye çalıştığında dolayısıyla yine sizden mail olarak onay istiyor. Bu güzel bir şey. Bunu girdikten sonra tekrar ana sayfaya döneyim. Cüzdanınızı profilinize eşleştirmiş oluyorsunuz. Bu sefer sol taraftaki bu kulakçık şeklinde Withdraw'a tıklıyorum. Çekim kısmı. Evet, çekim sayfamız açıldı. Gördüğünüz gibi minimum çekim tutarı 10 tron diyor. Adresi girdik zaten. Alt tarafa tekrar ben gireyim. Yapıştırıyorum. Çekmek istediğiniz değer diyor en üstte. 10.50 vardı bizde, 10.50 küsür. 10 diyeyim, düz hesap olsun.
Evet, onu girdik. Adresimizi zaten tanıtmıştık. Alta tekrar yapıştırdık. Ve çekim talebi için withdraw diyorum. Evet, çekim talebi başarılı diyor. Bundan sonrası sadece beklemek arkadaşlar. Zaten Binance'e düştüğünde de videonun devamında onu da size göstereceğim. Bu sitede yapacağınız işlem sadece bu kadar. Yani profilinize cüzdanınızı girdiniz. Minimum çekim limitini zaten geçmiş olmanız lazım. İsterseniz 15, 20 ne kadar biriktirdiyseniz hepsini tek seferde de çekebilirsiniz. İlla 10 olmak zorunda değil ama en az 10 olmak zorunda. Kapatıyorum. Bundan sonrasını videoyu durduracağım ve yatırım gerçekleştirildiğinde hep beraber tekrar kanıt olarak göreceğiz. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videonun ikinci bölümündeyiz. Ödememiz gerçekleşti. Çok kısa bir 5-10 dakika içerisinde geldi. Evet, Withdrawals kısmında, yani çekimler kısmında üste tıkladığımızda açılan sayfada gördüğünüz gibi 10 tron, tarih, saat, saat Türkiye'den 3 saat geri. Cüzdan adresimiz. Ödeme gerçekleşti. Zaten ödeme kodu da sağ tarafta mevcut. Bir de Binance'den göstereyim. Bakın bilerek sizin için bildirimi açmadım zaten. Sağ üstte bir bildirim var bakın. Deposit başarılı diyor. 10 tron. Gördüğünüz gibi TRX. Ayrıca da cüzdana tekrar bakalım. Coin ara kısmına TRX yazıyoruz. Aynı deminki gibi Tron kısmı. Bakiyeleri göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi toplam 10 Tron geldi. Masraf kesilmemesi güzel. Az da olsa masraf alınmıyor. Toplam BTC değeri. Bugün fiyatlarıyla Tron gayet düştüğü için bol bol toplayabiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi işlemleri basit olarak anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.